Midnight Motorist. FNAF serisinde daha çözülemeyen birçok şey var. Aralarından bir tanesi ise Five Nights at Freddy's 6'da karşımıza çıkan Midnight Motorist minigame'i. 5 ay önce Midnight Motorist'i çözdüğüm bir video yapmıştım. Fakat o videodaki çoğu şey retconlandı ve çürüdü. O yüzden yine Midnight Motorist'i toparladım, birleştirdim, bağdaştırdım ve karşınıza sunacağım. Geçen günlerde toplulukta da bir şeyler pişirdiğimi söylemiştim ve bir oylama açmıştım. FNAF filmine daha video çekmeyi planlamıyorum. İyice kafamı toparlamam lazım. Her neyse, uzatmayalım. Önce jenerik, sonra teori. Bu gizemli minigame'i sizlere bölüm bölüm anlatacağım. İlk başta gelin sizlerle minigame'in akışını inceleyelim. Midnight Motorist, FNAF 6'dan aşina olduğumuz bir gameplay mekaniği ile karşımıza çıkıyor. Bu minigame'i analiz etmek ve oynamak için ilk başta arcade'ini satın almamız lazım. Arcade'i satın alıyoruz ve minigame'e başlıyoruz. Oyun mekaniğimiz basit. İlerliyoruz, sürüyoruz ve arabalara çarpmamaya çalışıyoruz. Fakat bu basit mekanik bir süre sonra geçiyor ve sağa sapabiliyoruz. Sağa saptığımızda bizi yepyeni bir minigame karşılıyor. Bu minigame'in dosya adı Later That Night, yani bir gecenin sonrasını anlatıyor. Gördüğümüz üzere hava yağmurlu ve ormanlık bir yer. Neyse, sürüyoruz ve soldan gizli bir yere girebiliyoruz. Bu kısma arabayla gelmiyoruz ve orada bir toprak yığını görüyoruz. Büyük bir kısım sadece bu toprak yığınını göstermek için tasarlanmış. Bu toprak yığını bu minigame'i çözmemizde bize bayağı yardımcı olacak. O toprak yığınına göz attıktan sonra aşağı inip Juniors adlı bir mekanı görebiliyoruz. Juniors'ın önündeki yeşil adam bizi içeri almamak için gayet kararlı duruyor. Juniors'a giremedikten sonra aşağılara inip bir ev bulabiliyoruz. Evin yakınına gelince oyunumuzu daha detaylı ve yakından görüyoruz. İçeri girince ise bizi bir adam karşılıyor. Bu adam televizyon izliyor ve onun yakınına gidince de onu bugün yalnız bırak, sert bir gün geçirdi diyor. Bu adam kimden bahsediyor derken üste çıkıp kim olduğunu öğrenmeye gidiyoruz. Karakterimiz sana kapını kapatmamanı söylemiştim. Burası benim evim ve beni öyle görmezden gelemez diyor. Sonra karakterimiz yine gaza geliyor ve üste gidip kapıyı aç diye bağırıyor. Sonra da içeri girmenin farklı bir yolunu arıyoruz. Dışarıdan dolanıyoruz. Dışarıdan dolandıktan sonra odanın camının kırıldığını ve yukarı doğru birinin kaçtığını görüyoruz. Fakat orada bir çift ayak izi daha görüyoruz. Karakterimiz oraya yine kaçtı, geri döndüğünde üzgün olacak diyor. Böylece Midnight Motorist'in gizemli Later That Night minigame'ini bitirmiş oluyoruz.
İlk olarak minigame'in isminin neden Later That Night olduğunu anlatmakla başlayacağım. Minigame'imizde yağmur yağdığını biliyoruz. Yağmur yağan herhangi bir minigame'i düşünelim. FNAF 6'da karşımıza çıkan Charlie'nin öldüğü minigame ve yağmur yağmasa da o minigame'le aynı işleyişe sahip olan Save Him minigame'i. Save Him minigame'i ve Charlie'nin öldüğü minigame aynı geceyi temsil ediyor. Bir düşünün. İki minigame'de de dışarıda birisi yalnız bırakılmış. İkisi de biri tarafından öldürülmüş. Belki Save Him'deki ölen çocuğun erkek ve Charlie'nin de kız olduğunu bahane edebilirsiniz. Fakat bu Scott'ın söylediğine göre tamamen bir retcon. Eskiden Puppet ağlayan çocuk olacaktı zaten. Sonra ise işler biraz değişti. Midnight Motorist. Save Him ya da Charlie'nin ölümünden sonrasını anlatıyor. Save Him'de mor arabalı adam Charlie'yi katlediyor. Mor arabalı adam. Bu Midnight Motorist'teki oynadığımız adamı direkt olarak temsil ediyor. Charlie, William'ın ilk kurbanı. Bunu Henry'nin FNAF 6 kasetindeki konuşmasından direkt olarak anlarız. Midnight Motorist'in baş karakteri William Afton'ın kendisidir. William Afton, Henry'e kıskançlığından dolayı Charlie'yi katletmiş. Olay yerinden hızlıca uzaklaşıyor. Sonra da Later That Night minigame'i devreye giriyor. Juniors'a gitmeden önce şu farklı bir yerdeki toprak yığınını hatırlıyorsunuzdur. Bu toprak yığınının gerçekten ne olduğunu çözmek için kitaplardan referans almamız lazım. Bekle. Kitapların oyunlara katkısı vardır. Bunu reddeden insanlar genelde yapılan göndermeleri ya da Scott'ın düz açıklamalarını reddeden insanlardır. Kitapların oyunlara katkısı vardır. Neyse, devam edelim. Bu toprak yığınını çözmemiz için ilk başta Twisted Ones kitabına bir göz atmamız lazım. Aynı oyunumuzdakine benzer birkaç toprak çukuru görebiliriz. Bu toprak çukurları Twisted Ones hikayemizde bir yeraltı pizzacısına giriş aslında. Bir yeraltı pizzacısına giriş. Yer altında. Neyse, devam edelim. Şu anlık yeraltı pizzacısına giriş olarak betimlediğimiz toprak yığınının biraz altında Juniors var. Yeraltı pizzacısına yakın bir mekan. Hem de William'ı içeri almıyorlar. William buraya girmeyi önceden denemiş ve içeri almamışlar. Yeraltının hemen üstünde olan Juniors mekanının önünde bekleyen yeşil bir adam. Şimdi öncelikle Juniors'ın Fredbear's Family Diner olduğunu belirtmek isterim. Fredbear's Family Diner olması Afton'ların evine biraz çelişiyor çünkü yol biraz uzun. Hem de bayağı uzun. Ama FNAF 4 map'inde ve Sister Location Breaker Room map'inde Afton'ların evi Fredbear's Family Diner'a gayet yakın. Ama bu bizi durduramaz. Çünkü bu sadece minigame'in kendi mekaniği olabilir. Mesela Later That Night'taki eve bakın.
Afton'ların evi bu. Bir de FNAF 4'teki Afton'ların evine bakın. Arada gayet fark var. Buradan Midnight Motorist'in her şeyle uyuşması gerekmediğini anlarız. Ama mesela yolu biraz kısaltınca Afton'ların evi ve Juniors Fredbear's Family Diner'la bayağı uyuşuyor. Böylece ben bir şey denemeye karar verdim. Breaker Room map'indeki Fredbear's Family Diner kısmını Juniors'ın üstüne koydum. Ve sizce o toprak çukuru nereye denk geldi? Nightmare deney odalarına denk geldi. Nightmare deney odaları Sister Location'a bağlı. Ve Sister Location zaten yeraltı pizzacısı. Twisted Ones hakkında haklıydık. Karnaval temalı bir yeraltı pizzacısı ve karnaval temalı bir yeraltı pizzacısı. Midnight Motorist'e devam etmeden önce bilmeyenleriniz vardır. Nightmare deney odaları nelerdir? Bu William'ın duygular üzerinde yaptığı bir deney. Odalarda halüsinasyon gösteren gazlar var. O gazlar şu tüplerle birlikte salgılanıyor. Odalarda gezen mankenler var. Ve bu mankenlere o gazlar uygulanınca Nightmare şeklini alıyorlar. William bu deneyi bazı çocuklar üzerinde uyguluyor. Bakın, FNAF 4'te kaçırılan bir çocuğu ya da ağlayan çocuğu oynamıyoruz. Bu bambaşka bir hikaye, o yüzden pek sapmak istemiyorum. Sadece bu deneylerin zamanında yapıldığını bilseniz yeter. William bu deney odalarını yapıyordu. Yaparken nasıl Fredbear's Family Diner ya da Freddy Fazbear's Pizza'yı idare ediyordu? Evet, edemiyordu. İşte Juniors'ın önündeki yeşil adamın kimliği aslında burada ortaya çıkıyor. Henry. Yeşil adam Henry Emily'nin kendisi. Burası biraz headcanon olacak biliyorum. Ama William Funtime'larıyla, deney odalarıyla uğraşırken Freddy Fazbear's Pizza ve Fredbear's Family Diner'la ilgilenemedi. İşinden ekti. Henry, William'ı Juniors'ın önünde bekliyordu. Onu kovacağını önceden söylemişti. Ama William dinlemedi ve Juniors'a yine gitti. William Freddy Fazbear's Pizza'ya Charlie'yi katletmeye gitti. Juniors'a yine gitti. Henry yine içeri almadı. Henry'nin kaset konuşmasındaki "senin için orada değildim" sözleri ise böylece açıklanır. Freddy Fazbear's Pizza, William Afton için her şey sayılırdı. Bu yüzden minigame'de gergin. Neyse, Midnight Motorist'e devam edersek, Afton'ların evine giriyoruz ve koltukta oturan <laughs> Mrs. Afton değil, Michael'ı görüyoruz. Michael olduğunu açıklamama gerek yok. FNAF 4'ten Michael'ın ağlayan çocuğu kendi odasına kapadığını biliyoruz. Burada da ağlayan çocuğun kapısı kapalı. Yani evden kaçan çocuğumuz ağlayan çocuk, merak etmeyin. Ve Michael'ın televizyon izlemesi direkt olarak Sister Location'a bir gönderme. Her neyse, ağlayan çocuğun kaçtığı yere gelirsek şu iki ayak izine dikkat çekmenizi isterim. Bu herhangi bir Springlock animatronik olamaz. Hem o zamanlar Golden Freddy'nin içinde bir ruh yok. Hem Spring Bonnie zaten orada olamaz, anlamı yok. Hem de zaten Springlock oldukları için yağmurda Bir şeyler olur onlara eminim. Fakat Springlock'la birebir tek ayak izleri var. O da Shadow Freddy'nin. Shadow Freddy'nin Golden Freddy'ye bağlı bir varlık olduğunu söyleyebiliriz. Ona göre şekil değiştiriyor ve direkt olarak bazı belli göndermeler var. Şimdi bu ayak izi Shadow Freddy'ye ait. Hem FNAF filminde Shadow Freddy'nin fiziksel bir şey olduğu kanıtlandı. Yani bastığı yere ayak izinin çıkması çok normal. Hem Nightmare ve Shadow Freddy'nin oyun kodlarından aynı kişi olduğunu bildiğimiz için Ultimate Custom Night diyalogları da Shadow Freddy'nin fiziksel olduğunu söyler bize. Belki de o ayak izinin Shadow Freddy olduğu doğrulandı. Ama elimde tabii ki ek kanıtlar var. Yine Twisted Ones kitabına gidiyorum. Yine ormanlık alandalar. Bizim gençleri Shadow Freddy kendine çekiyor. Ama nereye çekiyor? Yeraltı pizzacısına. Bu direkt olarak ağlayan çocuğun Shadow Freddy tarafından yeraltı pizzacısına çekildiğini kanıtlar. Midnight Motorist'te tek gördüğümüz giriş şu giriş. Hem ağlayan çocuğun ayak izlerinin gittiği yöne bakın. Yukarı doğru. Yukarıda toprak yığını var. Toprak yığınından giriyoruz ve FNAF 4 deney odalarındayız. Hepimiz ağlayan çocuğun Fredbear'dan çok korktuğunu biliyoruz. Bunun sebebi ağlayan çocuğun deney odalarına girmesi ve Nightmare Fredbear tarafından terörize edilmesi. Şimdi Shadow Freddy ve Fredbear birbirine bağlı iki animatronik. Hepimizin sadece hurdalığa çöplük demesinden bıktığımız ansiklopedi kitabına bakmamız lazım. Bu kitap canon. Artık bir kabullenin. Ağlayan çocuğun şu sayfasına bakalım. Şu kısma bir bakın. Burada ağlayan çocuğun tek arkadaşının korkunç bir animatroniğin peluş hali olduğundan bahsediyor. Üzücü. Ve aşağı bakalım. Ağlayan çocuğun arkasında Nightmare var. Oyun kodlarından bildiğimiz üzere Nightmare Shadow Freddy. Zaten bu deney odalarına getiren Shadow Freddy'ydi. Shadow Freddy Fredbear'a bağlıydı ve gece hem Nightmare'ı hem de Nightmare Fredbear'ı gördü. Bu da bizlere Michael Afton'ın FNAF 4'te gece 7'de bunları görmesinin nedenini anlatır. Ağlayan çocuk bunu gerçek hayatta yaşamıştı. Michael Afton'a bu çektiği acıyı gösterdi. Ya da Shadow Freddy gösterdi artık. Ağlayan çocuk Fredbear's Family Diner'a gitmeyi çok severdi. William deney odalarına gittiğini bilmiyordu. Sadece üste doğru giden ayak izlerini gördü ve Junior's'a gittiğini düşündü. Junior's'a, yani Fredbear's Family Diner'a. Ama bilmiyordu ki ağlayan çocuk o günden sonra Fredbear's Family Diner'a gitmeyi bırakın Fredbear'ın yüzüne bile bakamayacaktı. Fredbear'ın gölgesine bakınca Shadow Freddy'yi görüyordu. O yüzden şu diyalog var. Ne gördüğünü hatırlamıyor musun? Tüm soruları cevapladığımıza göre artık şu timeline'ı bir oturtalım. William Henry tarafından kovuldu ve reddedildi. Freddy Fazbear's Pizza'ya gitti ve Charlie'yi katletti. Olay yerinden hızlıca uzaklaştı.
Junior ise tekrar girmeyi denedi. Henry onu içeri almamakla ısrarcıydı. William'ın kariyeri gitmişti. Sinirliydi ve evinin yolunu tuttu. O sırada Shadow Freddy ağlayan çocuğu odasından aldı. Onun en sevdiği animatronik olan Fredbear olduğunu düşündü ve sevinçle onu takip etme kararı aldı. Birlikte Fredbear's Family Diner'a gideceklerini düşündü. Ama hayatı kabusa dönmek üzereydi. William evine vardı ve ağlayan çocuğun Fredbear's Family Diner'a gideceğini düşündü. Aynı ağlayan çocuğun da öyle düşündüğü gibi. Evet, bugün sizlere şu son zamanlarda pişirdiğim Midnight Motorist'i anlattım. Artık yeni bir şey olmadığını ümit ederek buna inanmaya karar veriyorum. Fikrim değişirse yine yaparız tabi. Umarım videoyu beğenmiş ve saygı duymuşsunuzdur. O zaman görüşmek üzere.